Selam. Hey selam. Ah! Benimkiyle aynı mı? Ah!
Ha?
Mwah! Mwah! Evet.
Benden daha mı iyi? Kimse benden daha akıllı olamaz. Şeker enerji demek. Bana daha çok çikolata ve tatlı lazım. Hmm. <laughs>
Peki bir dilim portakal. Kaç kalori kaldı? Hmm, bakalım. Ah, yirmi kalori kalmış. Değerlimiz. Hey, o benim.
Nora. Hesaplamayı bile bilmiyorsun. elli kalori geçmişsin.
Ah, Rick amcam gibi şişman olacağım. <laughs>
Hmm, pekala çocuklar, bunu kim çözmek ister?
Ben, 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 ben.
Peki, başka isteyen? Nora. Nora!
Evet.
Soruyu diyorum Nora.
Şey, bugün harika görünüyorsunuz Bay Smith.
Aa, gerçekten mi? Evet, küçük hanım, böyle davranmaya devam ederseniz okuldan atılacaksınız.
Ben mi? Atılmak mı? Okuldan mı?
Öğretmenim, öğretmenim.
Ha, evet Ruth.
Bir hata yaptınız.
Hmm. Hmm. Pekala çocuklar, serbestsiniz. Yarınki testi unutmayın. Özellikle de sen Nora.
Test mi? Ah, bu konuda bir şey yapmam lazım.
Ah. Yine mi Nora?
Selam Nora.
Selam.
Oo, gülümsemen gözlerimi kamaştırıyor.
Ama benim gülümsemem de kamaştırır.
Nora. Ha? Ha?
Max? Max?
Max?
Uf, olamaz. Uzak dur benden.
Kimse beni beğenmiyor. Bir şeyler yapmam lazım. Aa, okul bitti. Ama yarına hazırlanabilirim. <laughs>
Now I have time to do what I want. Now I have time to see my friends more. Now I can do the things I want. Plenty of time to do whatever I want.
Ruth, çirkin.
Nora, aptal.
Aa!
Aptal mı?
<laughs>
<laughs> Herkes benim aptal olduğumu düşünüyor.
Herkes benim <laughs> çirkin olduğumu düşünüyor.
Akıllı olmak istiyorum.
<laughs> Güzel olmak istiyorum. <laughs>
Sanırım birbirimize yardım edebiliriz.
Sen bana yardım edersen ben de sana ederim.
Tamam, anlaştık.
Aha, bu benim odam.
Bu o şahaneymiş.
I'm having fun, fun reading this book. This is like three hundred pages, look. It's so fun learning new things. So this is how studying feels. I'm having fun with physics and maths. I need a break, this is too much.
Nora.
İyi misin? İşte kahven.
Ah, bu yorucuydu. Eve gitmem lazım.
Tamam. Ama gitmeden önce sana okuman için kolay bir şeyler hazırladım.
Ah, tişörtüm.
Üzülme, benimkini veririm. <laughs>
Umarım kimse beni görmez.
Olamaz, şu Nora mı? <laughs> Tamam çocuklar, test başlıyor. Ben gidip bir kahve alayım.
Hmm.
Yardımına ihtiyacım var. Ne?
Hadi ama Nora, yüzdeleri nasıl hesaplayacağını biliyorsun.
Evet. Aa, evet.
Tamam çocuklar, notlarınız. Buyur Nora.
B artı mı? Artık hem akıllı hem güzelim.
Oh. Sadece bir artı mı?
Hadi kutlamaya gidelim. Odama hoş geldin.
Ah.
Hey sen, güzellik kontrolü.
Harika. <laughs>
Tamam tamam. Galiba bize bir uzman lazım. Merak etme, Giorgio sana yardım eder.
Hmm, aa, yardıma ihtiyacın var.
Ah.
Hmm. Hmm, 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 hmm. Ha, hmm, hmm.
Aman tanrım. Bu harika. Teşekkür ederim Nora. Ah.
Şimdi sıra okul dansı için kendine bir eş seçmene geldi.
Ah.
Peki nasıl tiplerden hoşlanırsın?
Bilmem.
Boys, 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 everywhere boys. It's time for us to make a choice. I like blondes, maybe long hair, with a big nose and short hair. With huge muscles, that's what I like. With cute glasses, just like mine. The most popular in school, the most clever guy in the room.
Ama Max'i aklımdan çıkaramıyorum.
O zaman onun peşinden gitmelisin.
Max, belki beraber şeye gidebiliriz. Hani, hani.
Okul dansına mı? Seninle mi?
Evet.
Hayatta olmaz.
Bir fikrim var.
Hey.
Selam Ruth, harika görünüyorsun.
Ah, sayende Nora. <laughs>
Biliyorum. Hadi TikTok çekelim.
Ama ben dans etmeyi bilmem ki.
Çok kolay, hadi. Bir, iki.
Ah! Ah!
Bu çok eğlenceli. <laughs>
Değil mi? Fena değildi.
Peki Max nerede?
Hey kızlar, ben iyiyim. Uf. Artık Ruth'la çıkamam.
Ah.
Bu gerçekten zor. Ondan hoşlanmıyorum bile. Paranı geri al.
Ama söz vermiştin.
Ee,
Nora.
Ruth, özür dilerim. Bekle. Ruth, Ruth, nerede bu? Aa! Herkes bakabilir mi? Arkadaşımı kaybettim. Ruth, ben bir yalancıyım. Bu takma. Ve, ve silikon destek kullanıyorum.
hı.
Ve makyajsız da böyle görünüyorum. Aa, bu da kim?
Bu da kim?
Ruth, sen benim en iyi arkadaşımsın. Lütfen beni affet.
Ah.
Ah, Ruth.
Ah.
Aa.
Benim de bir şey itiraf etmem lazım. Üçüncü sınıftayken sınavda kopya çektim.
Dondurmayla köpek maması yiyorum.
Ha.
<laughs> Biliyor musun? Bunu söylemeyi hep istemiştim şey. Senden hoşlanıyorum. <clears throat> Dans edelim mi?
Olur. <laughs>
Evet. <laughs> Selam Nora, gösterdiğin gelişme için tebrikler.
Ben mi? Çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel günü.
Hayatımın en güzel günü.
Pekala arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın.
Beğenin ve daha fazlasını izlemek için abone olun.